Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 255. hadisine geldik. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ehsinu civara ni'amillah la tunaffiruha fekallema zalet an kavmin feadet ileyhim. Allah'ın nimetlerinin kıymetini bilin. Onu elinizden kaçırmayın. Zira bir topluluğun elinden kaçan nimet nadiren gelir. Allah size bir nimet vermiş. Siz o nimetin kıymetini bilmiyorsunuz. Ona hor bakıyorsunuz. Allah-u Teala da o nimeti sizden alıp tekrar size vermeyebilir. Yani böyle bir Allah Celle Celaluhu'nun kanunu da var. Onun için bu konuda Allah'ın verdiği nimetleri iyi değerlendirmek lazım. Bu konuda Allah'a şükretmek lazım, kıymetini bilmek lazım. Ahsinu ikamete sufufi fis-salah. Namazda safları düzgün tutun buyuruyor Aleyhisselam. Ahsinu libasakum ve aslihu rihalakum hatta tekunu keennekum şametun finnâs. Elbiselerinizi güzel giyinin, bineklerinizi iyi seçin ki insanlar arasında seçkin görünesiniz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ahsinul asvate fil Kur'an. Kur'an okurken seslerinizle ne yapın? Süsleyin, sesleri süsleyin. Ahsinu ila muhsinil ansar ve afu an musiihim. Ensarın iyilerine iyilik edin. Kötülerini de affedin. Çünkü ensar İslam'a hizmet etmiş, İslam'ın yayılmasında öncülük etmişler. Medine'de Efendimiz Aleyhisselam'ı bağırlarına basmışlar. Medine'yi İslam devleti yapmışlar. Onun için Efendimiz Aleyhisselam ensarın yani yanlışlarını da affedin. Güzellikleri varsa onlara karşı da iyilik yapın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Uhsu iddete şa'bane li Ramazan. Ramazan için Şaban hilalini gözetleyin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Diyanet de her yıl çeşitli yani şehirlerde, Antep'te dahil birçok şehirde din görevlerini görevlendirmek suretiyle hilal gözetleniyor. Yani bütün şehirlerde, birçok şehirde hilal gözetleniyor ve Diyanet'e rapor ediliyor. Şaban ayın, yani Ramazan ayının 2-3 gün öncesinden hilal gider gözetlenir. Mesela Sof Dağı'ndan gözetleniyor ve ondan sonra hilal göründü ya da görünmedi diye Diyanet'e rapor ediliyor. Diyanet de ona göre ne yapıyor? Yayınlıyor. İşte şu gün Ramazan olacak diye. Zaten hilal gözükmediyse o zaman hesap doğrudur. Hesaba göre ne yapılıyor? Devam ediliyor.
Uhdurul cum'ate vednu minel imami fe inne'r racule la yezalu yetebâ'adu hatta yuakhira fil cenneti ve in dekhalaha. Cuma'da hazır olun, imama yakın durun. Yani Cuma'nın sünnetlerinden birisi de imama yakın durmaktır. Zira kişi uzaklaşa uzaklaşa cennete girse de orada geri kalır ya da sonradan cennete girer. Yani Allahu Teala onun cennete girişini geciktirir. Çünkü sevaptan geri kalınca bu sefer cennete girmesi de gecikiyor. İhfaz lisanek, dilini tut. Yine diğer hadiste ihfaz ma beyne lahyeyk ve ma beyne ricleyk. İki sakalın ve iki bacağın arasını koru buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani cennete girmemize neden olacak, sebep olacak ya da cenneti kaçırmamıza sebep olacak iki haslet var. Ya dilimiz ve iki bacağımız arasını ya koruyacağız ya da Allah korusun tam tersini yapmak suretiyle kişi cehenneme boylayacak. Rabbim bizleri bundan muhafaza etsin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.